Yeah, rules everything around me.
Huyum böyle, ben ne yapayım söyle. İki elle bastırın sin derine. Makineyi sevmem değmeli kemiğe. Adios amigos imzam derine. Gültepe Yalova kontak gidiyoruz son gaz. Yenisini saracağım, lastiği yakacağız. Mezarını kazacağım, üstüne salacağım. Kiloyla tartacağım, ekibim sağlam hala da gang. Kafam bol duman, serseri kurşun gibiyim Rex. Bitmez çok zulam, gerilir ya yoku atmak için. Eğer yanlışsa bıçağımı verin. Biriniz yek değil topunuz gelin. Arka planda kesilir fişin. Kutu kutu pense değil mermi. Hadi bir daha dene yer mi? Ben değil anlatsın kendi. Kan revan kaçtı üstü fendi. Baslar ruhuna çen gel. Kardeşim yanımda panter. Manitana bastım en gel. Sürdüm namluya son kez. Selam guten tag. Yavrum biraz yavaş al. Kelimen seni yakar. Sen de bizi biraz sal. Selam guten tag. Çevre yoluna sapak. Alacağım birazdan kapak. Ederim seni sakat.
Oynadık hep illegal, cepte balya var. Seviye az fark yapar. Gucci bar, Dante full markaj. Az yol alama, sanki diyorum sana sahtekar. Benim için bahsedal, bugün biraz sahne dar. Rahat ol, işler paravanda. Benim deli amca sıyırıp balli aradan kayacağız. Geleceği görüyorum Baba Vanga. Sigarayı dönüyoruz karavanda. Çatı onu pasla, bizi kolla. İşimizi ister karakollar. Hedefe son gaz ara yoldan. Paraları topla yolla flex'e kolla. Sistem çalışır pasif gelir. Yana rahatım bana asit gibi. Sana fazla gelir mavis tipim. Çok hızlısın baby. Harbi sanki kasis gibi. Arabada sanki kolum kamera. Bari yakala hedefini gagalar. Babalar havadamdar. Esen de mar sarıyor bizim ayakta Barney. Gönlünü yakalar gelir sana bizim kafalar sana bam bam.
Bulaştım suça ama ne yapmalıydım başka şansım yoksa. Köşeyi tut sotaya yat, satmalıyım saatte bir posta. Kendi zulama dokunmam kalmamak için boşta. Gece olunca iki telefonla insante lazım koşmaş. Yok bende Glock belimde, babamdan kalma emanet. Yapmaya başladım müzik, ailem doyacak kalmaz sefalet. Üstümde annemin duası, yakamızdan düştü hep lanet. Gözüm asla doymaz, fazlası lazım, koşmaya devam et. İstanbul Yalova kontak, hızımızı kesemez limit sonda. Pendik'ten Beşiktaş'a istediğim sokakta atılıyor volta. Boynumda babamın muskası, kazanmaktan başka yok şans benimle. Telefonda konuşma, çekemem boş laf. Silahım patlayacak gelince denk, içi yeşille dolu Adidas backpack. Kan içinde yatıyorken alacağım zevk. Kovalamasam yiyemez amca sekmek. Mahallemde ekibimleyim değilim tek. Fazla fazla duman ve kalmaz denge. Gece olunca ışıl ışılım takım yıldızı gibi. Düzeltmeye çalıştıkça daha çok dağıttım boş şişenin dibi. Çözüm odaklı ol ve daha fazlasını iç gidip. Kanımda dolaşıyorken tilidin, açmaya çalışma kalbimdeki kilidi. İstediğin gibi yaşa çünkü bir gün gideceğiz bu dünyadan silinip.